Merhaba değerli takipçilerim, Eğitimciden Derlemeler kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere çocuklara kitap okuma alışkanlığı nasıl kazandırılır, çocuklar neden kitap okumayı sevmez, e, bu durumda ebeveynler neler yapmalıdır konularını ele alacağım. Çevremizde birçok çocuğun e, kitap okumaktan sıkıldığını ve sevmediğini ifade ettiğini görmekteyiz. E, bunun altında birçok sebep yatmaktadır. E, bunlardan birincisi de kitap seçimidir. E, çocukların okuma alışkanlığı edindiği dönemde yanlış seçilen kitaplar e, bu durumu olumsuz etkilemektedir. Peki nasıl kitaplar seçilmelidir? Çocukların yaşına, ilgi alanlarına uygun, e, bol resimli, renkli, büyük ve kolay okunur punto tercihi yapılmış, e, içeriğinde hayvan karakterlerinin kullanıldığı e, ve çizgi film kahramanlarının yer aldığı, e, çizgi roman, bilim kurgu, e, mizahi dergiler, masalsı bir anlatımla eğlenceli e, kitaplar tercih edilmelidir. E, okuyacağı kitabı çocuk kendi seçmelidir. İlk okuyacakları e, kitaplar klasikler olmamalıdır. Klasikler on iki yaş ve sonrasında geçilmelidir. E, ve e, kitap okuma alışkanlığı e, edindiği dönemde daha ince kitaplar tercih edilmelidir. Kitap bittiğinde ödüllendirilmelidir. E, her hafta kütüphaneye veya kırtasiyeye gidip yeni bir kitap e, almaya teşvik etmeliyiz. E, kütüphanelerde siz de kitap alıp orada kitap okuyup zaman geçirmelisiniz. E, olumlu yönde etkisi e, olacaktır bu durumunda. Ünlü yazarların söyleşilerine ve fuarlarına gidilmelidir. E, kitap okuma alışkanlığı okul öncesi çağda başlanmalıdır. E, o dönemde okuma yazma bilmese de e, kitaptaki resimleri anlattırıp merak uyandırmayı sağlamalısınız. E, ebeveynler ve öğretmenler kitap okurken dramalaştırarak, e, işte farklı ses tonları kullanarak, meraklandırıcı bir ifadeyle e, okumaları çocukların ilgi duymasını sağlamaktadır. Peki çocuklar neden kitap okumayı sevmez? Yapılan araştırmalar sonucunda yanlış kitap tercihi en önemli faktörlerden biri olarak e, gösterilmektedir. E, bir de ebeveynlerin yanlış davranışları. Ebeveyn bir, bir koli kitabı çocuğun önüne koyuyor, işte istediğin kitabı al oku diyor. Çocuk kendi tercih etmemiş oluyor. Veya e, ebeveynin elinde kumanda T V izliyor, çocuğa kitap oku diye baskı yapıyor. Eğer ebeveyn okumuyorsa çocuk da okumayacaktır. Çünkü çocuklar sizin aynanızdır. Yapılan araştırmalarda kitap okumayı sevmeyen çocukların evlerinde kitaplık olmadığı ve bu durumu olumsuz etkileyen sebeplerden biri olarak da sunulmuştur. Okumaktan sıkılan bir çocuğun tüm ortam oluşturulduktan sonra okumanın bir ihtiyaç olduğu tatlı bir dille anlatılmalı. Günde üç dakika okuyarak başlanmalıdır veya çocuğa sorulmalıdır. İşte kaç dakika okumak istiyorsun diye. on dakika dediğini farz edelim. Siz de ben senin beş dakika okumanı istiyorum deyip gözünde büyümesini engellemeliyiz.
Önemli olan alışkanlık haline gelmesidir. Sonra kendi merak uyandıracak ve uzun süreli kitap okumaya başlayacaktır. Ben çocukken fakirdim. İki kuruş elime geçince bunun bir kuruşunu kitaba verirdim. Eğer böyle olmasaydım bu yaptıklarımın hiçbirini yapamazdım, demiş Mustafa Kemal Atatürk. Çocuklara okuma alışkanlığı kazandırmakla ilgili anlattım. Ee, daha önceden çekmiş olduğum kitap okumanın yararları ve Kaizen tekniği videolarımı e, izlemenizi tavsiye ediyorum. Aşağıya linkini bırakıyorum. Ee, kanalıma abone olup bildirim ziline basıp beğenmenizi temenni ediyorum. Eğitimle kalın, sevgiler.